Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Style ev sürünecek, yani ev çukura doğru gidecek.
Ve bunu kazanmaya çalışacağız.
Evet. Arkadaşlar bu sefer üç kişiyiz.
Evet.
Ablamı diğer videodan tanıyorsunuzdur. Ablam Duru'yu da önceki videolardan tanıyorsunuzdur. Bu sefer üç kişiyiz. Şimdi başlayalım. Üç kişi olup acaba sona varabilecek miyiz?
Evi sen alalım mı?
Evet, şimdi arkadaşlar biz
Bu evi mi alsak ilk?
Evet.
Ömer Alp'le biz öncelerden oynadığımız için biraz
Evet. Evet.
Ben de
fazlalığımız
Biraz kastık arkadaşlar.
ben de Ömer Alp'in ablasıyım.
fazlalığımız var.
Evet. Benim ablam o. Gelin içeri. Duru gel.
Burada sandalyeler mi var?
Duru. Duru sen önde misin? Heh, Duru da geldi.
Yok da.
Duru geldi mi?
Kaçırıyorum. Otobüsü kaçırıyorum.
<laughs> Otobüse kaçır. Bu ev otobüs değil.
Duru şu anda a, a, şey önünde biraz koşturuyor.
Allah!
<laughs>
Evi kovalamaya çalışıyor.
Ben gideceğim Ömer.
<laughs>
Arkadaşlar Duru gidiyor. Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
What?
Ömer burada bizim seviyemiz fazla ya.
Evet. Arkadaşlar bizim seviyemiz fazla.
İşte birazdan Burger, Burger King'e gidelim. O bayağı iyi gidiyor.
O Burger King değildi, o McDonald's'tı.
McDonald's dükkanı da vardı değil mi?
Evet, McDonald's Burger King.
Evet. Ama
Acaba ona gidelim mi?
ama şu an biz uçuyoruz. Aa, sona varacağız arkadaşlar sanırım.
Size bir çay demleyeyim mi vallahi? Çok güzel gider bu şeyde.
Nasıl?
Arkadaşlar bu sonra gidecek, biz sandalyeyle uçuşa başlayacağız.
Evet.
Biz sona gelmeyiz.
Aa, sona vardık.
Galiba bismillah.
Arkadaşlar sanırım fırlayacağız. Hayır. Arkadaşlar. Nereye fırlıyoruz?
Hayır, atlayın.
Arkadaşlar McDonald's'a gideceğiz.
Hadi bakalım McDonald's. Oradan burger,
Evet.
Buradan ben alacağım.
oradan <laughs> Burger King.
Burger King değil bu.
Aldım, gelin.
McDonald's.
Gelin.
Arkadaşlar bu sefer de ablam giremedi. E ne yapacağız? Abla sen girdin mi?
Ya.
Giremiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bütün eşyalar uçuyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bu sefer yine mi giremedi ablam? Aa, Aa ne oluyor bana?
Aa, arkadaşlar başka birinin tuvaletine ışınlandım. <laughs> başka, başka bir
<laughs> Arkadaşlar bütün eşyalar uçuyor şu an.
klozette oturuyorum arkadaşlar. Ben başka birisinin evine Tosladım.
Ne? Klozette mi oturuyor?
Klozette oturuyorum. Hatta getirip göstereyim mi arkadaşlara?
Abla arkadaşlar yine uçtuk ya.
Biz
Arkadaşlar yine deniyoruz. Arkadaşlar bütün eşyalar uçuyor. Dur ölmüş, ben tek başıma gidiyorum arkadaşlar. Au! Ok ok hayır.
Duru'yla yanımda şu anda arkadaşlar.
Biz o zaman ablamla gideceğiz. <laughs> Sen gelme.
Ne?
O zaman biz ablamla gideceğiz.
Arkadaşlar şu eve gireceğim ben.
O ben
Arkadaşlar ablam burada. Hadi abla otur, sana çay kahve getireyim. Evler birbirine girmiş. Arkadaşlar evimiz uçtu. Arkadaşlar bu evle gideceğiz.
o ev mi? Yine mi? Yardım edin.
Arkadaşlar biz kaç kere denedik yapamadık ya. Arkadaşlar par like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunun part ikisini de yaparız. Sizleri seviyoruz. Hoşça